Selçuk Köyü'nün domuz avcıları. Sizlere Ali Yalçın Turhan Bey, Ömer Bey ve aynı zamanda Yaban Store'un sahibi Zafer Bey ile birlikte Yaban Store'un genel müdürü Ferit Bey'in birer hediyesi var. Sizler domuz avcısı olduğunuz için sizlere, köpeklerinize domuz avcılarının kullandığı tasmalardan hediye olarak gönderdiler. Şöyle bir malzeme. Bir adet bu geldi. Ayrıyetten bir adet de tasma. O tasmalarımızda bir adet de tasma gene gönderdiler. Bunlar en son modellermiş. Çıkanın en son modeliymiş. Hasan daha iyi bilir bunları. Ben bilmiyorum.
Akşam yolda yolda
Buradan Ömer Bey'e, Yalçın Bey'e ve Yaban Store'un
ayarı aradılar. Tayland'da dedi üç kişi getir.
müdürü Ferit Bey'e
Ciddi söylüyorum inanmaz.
teşekkür ediyoruz.
Bayan dedi seni yazacağım.
Yani biz domuz avının içine ben pek görünmüyorum. Bazı arkadaşlar abi sen hiç görünmüyorsun, hiç tüfek atmıyorsun diyorlar. E şimdi biz bu işin ustası değiliz. Yaptık ama bu arkadaşlar kadar değiliz. Bizim domuz köpeğimiz de yok. Biz elimizde bir kamera bu arkadaşların arkasında geziyoruz. Bizlerden çok onların görünmek hakkıdır.
Teyzenin oğlu gelir işte.
Ya bakalım Mustafa. Neden derseniz,
Yavaş gitme o yana be.
neden derseniz, e, bunlar bütün yaz köpek besliyor. E, bu avı yapıyorlar. Mereyi de biliyorlar. Adamlar domuz avcısı. Bizlerden çok onların görünmesi televizyon kameralarında bizleri mutlu ediyor. Hani onlar çekiyorlar çilesini, ceremesini. Keyfini biz sürmeyeceğiz. Onlar sürecek. Evet.
Şeyden Twitter dükkanı.
Bakacağız artık. Bugün akşama kadar, öğlene kadar artık ne yaptık, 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 yaptık. Çok büyük öyle kar yağarsa tipiler, fırtınalar bırakacağız. Ama öyle tanelerse gideceğiz.
Şarjları var ya.
Devam edeceğiz.
Siz alışıksınız ustam, İstanbul'a yağdı, bize yağmadı.
Vallahi İstanbul'da çok kar var. Çok kar var İstanbul'da.
Biz hiç görmedik hiç.
Evet.
Biz soğukunu gördük, soğukunu bile yağmadı.
Ustam belki çok kar yağar kalırsınız. Kar, kar, karda güzel domuz avı olur.
Nereye kalacağız babacığım?
Kar yağsın.
Yok baba ya, yok ya, yok, yok, yok. İnşallah, inşallah, inşallah bir iki domuz avı çekeriz de bir şey olur. Evet arkadaşım, yeni yılda ülkemize, milletimize mutluluklar,
İsmail.
Huzur, barış.
barış, huzur, bu doğudaki olayların bir an önce bitmesi, oradaki eşlerimizin, dostlarımızın, akrabalarımızın, kardeşlerimizin huzura kavuşması. Okullar bombalanıyor, camiler bombalanıyor. Birçok insan orada zorda.
Evlerini terk ettiler.
Evlerini terk edip kaçanlar bu kış kıyamet. Yani memleketimize barış, huzur, mutluluk, güven, sağlıklı, sıhhatli yeni yıl diliyoruz.
İnşallah.
Evet.
İnşallah.
Beykoz'da Hasan kardeşim sen de bir şeyler söyle ya.
Ne söyleyeyim usta, sen söyleyeceğini söyledin zaten. Gerekeni söyledin sen.
Şimdilik bu kadar. Kısmetse avda artık görüşeceğiz. Şimdi dayı, biz İnecik tarafına kaçalım. Siz buradan giriyorsunuz, tamam mı?
Evet. Biz Hasan'la girelim.
Belki belki görüşemeyeceğiz ama yok, Hasan'la ben gideyim. Sen buradan, sen buradan Charlie öbür köpeklerle gel, biz oradan gelelim.
Ha, iki yerden salak.
Ha, bende de bir kamera olsun. Bir kamera siz Ali'nin yanına. Ali sen Apo olun, tamam mı?
Tamam.
Yani yüzde doksan domuzlar bu tarafa çıkacak. Biz oradan zorlayabildiğimiz kadar zorlayacağız. Ha, belki biz bugün hiç avın içinde görünmeyeceğiz. Belki arada bir görüneceğiz. Belki telefonlarla konuşacağız ama yani amaç burada görüntü almak.
Ustam alırız herhalde ama çok olduk kurak, çok kurak. Hiç izimiz değil, yine salma arayacağız, aratacağız köpekleri.
Salma arayacağız tabii. Biz de oradan salacağız ya.
Başka şansı yok yani.
İnecik Deresi'nden salacağız köpekleri, geleceğiz kaleye doğru. Evet. Bugünlük bu kadar. Bakacağız şimdi artık çıkacağız.
Merada bundan sonrası.
Merada bundan sonra artık ne varsa ne yok göreceğiz artık. Bakacağız Merada. Şimdilik rast gelsin bakalım.
Haydi haydi.
Rast gelsin.
Geri gidiyor. Apo. Apo. Bak domuz geri döndü, geliyor. Hayret bir şey ya.
İsmail, duyuyor musun? Oradan öteden bak e, domates tarafından bir tane yaralı domuz geliyormuş tarafa. Başkası atmış. Ço köye tavşancıdan.
Anladım Apo. Ama bak Charlie geri döndü domuzla beraber. Aynı yere geliyor.
Tamam, biz buradayız. Tamam.
Peki o domuzun arkasında köpek var mıymış?
Bilmem gelirmiş tavşancıymış. Halil Usta aramış zaten böyle böyle de. Haberin olsun dedim ben de. Ben tesislerim ayağına bak, tamam.
Belki de bizim Murat.
Anlaşıldı, tamam. Ya Murat atmış domuza güzel. İlk attığında düştü diyor domuz. Düştü diyor ama yaralı domuz yine geri döndü.
O domuz olmasın buradan tavşancılar alsın geri dönsün.
Murat'ın attığı domuz mu?
Evet.
Bu,
Nereden gelecek buradan köpeksiz domuz ki?
bu domuzun normalde burada donmaması lazım zaten.
E yani.
Onlardan döndü o zaman.
Onlardan döndü tabii. Orada tavşancılar olmasaydı geçecekti karşıya.
Geçecekti.
Yüzde yüz geçecekti, o domuzu attı onlar.
Yine, yine askeriye buraya geldiğine göre askeriye isteyecekti.
Evet. Aynı domuzu attı onlar. Zaten bizden gelen domuz yaralıydı.
Aynı domuz. Tamam. Neyse belki bu sefer keserler. Biz de şu arka tarafa tepeye çıkalım da kaçırmayalım bunu bari.
Yani hadi gidelim de ona göre.
Başka hava bakarız bari.
Sen şurada yürümesen bak çıkacaktı. Ben gördüm domuzu atmadım. Git. Ya şuraya çıkacaktı domuz. Bir adım ileri gitsen ne olacak? Git tamam. Ben gördüm atmadım. Ben de gördüm. Yola çıksın. Hep bir adım ileri atsan ne olacak, atmasan ne olacak? Telefon da susmuyor.
İsmail.
Apo Çeşme Deresi'ne sıkıştırdık domuzu. Domuz önümüze çıkacaktı. Gördüm domuzu, atmadım yola çıksın diye. Mustafa yürüyünce döndü gene geri size geliyor.
Geliyor. Ben ondan aradım seni. Ali Usta aradı. Domuzun başına kangallara dediler.
Ya haberler başındaydık işte, kapayamam telefonu da kapayamam. Heh.
Tamam. Tamam bir yerinizi alırım.
Döndü gene buraya gelip sıkıştıracaktık buraya. Ya Mustafa hareket etmese var ya, domuzu gördüm. Domuz geldi kenara, Mustafa yürüyünce döndü dere içine.
Çok uyanık şey yalnız bak.
Ya çıkmış diyorlar. Gördüm domuzu ya, atsam vururdum. Hadi dedim kameraya girsin.
E, vurama, atamadı ya.
Yolu geçsin dedim ya, kameraya sokalım diye atmadım.
Aa şey anladım. Tamam Tamam.
Ali yanımızda. Aha.
Tamam.
Tamam geliyor yine size doğru, bekleyin.
Tamam.
Tamam hadi. Yazık oldu. İşte böyle. <laughs> Domuz geldi. Zaten duyuluyordu köpekler başında. Gördüm domuzu. Ha dedim kameraya girsin, yola çıksın. Atmayalım. Mustafa dayanamadı. İki adım atmasa çıkacaktı önümüze. Neyse belki yine pusuya gider de bir görüntü alırız orada. Üç oldu pusudan geçiyor. Domuzun yaşayacak günleri var. Yine fotoğraf çektirmeye gidiyor. Yine fotoğraf çektirmeye gidiyor Mustafa. Bak kımıldamasan var ya, domuzu ben gördüm atmadım. Domuz bak çalının arkasından geldi, domuz şöyle geldi.
Çektik birimiz buradan orman içine.
Atmadım dedim yola çıksın.
Anladın mı İsmail'e bak.
Dur diyemedim sana.
Anladım bak, burası güzel açıklık. Buradan birimiz girseydi ya buraya çıkacaktı ya üstümüze çıkacaktı.
Mustafa orada vurmak iş değil.
Ya iş değil ama burada anladım da bu tarafa çıkarmak gerekirdi ama.
Önemli olan ben onu vururdum orada. Beş metre yoktu.
E yani e, orman içinde vurulur tabii. Niye vurulmasın girseydi?
Sessin dedim görüntü alalım diyerekten. Neyse belki apolar bir görüntü alır orada. Güzel, çok büyük domuz.
Büyük domuz ama yaralı maralı değil bu domuz.
Yok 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 atmış onlar ama boşa atmışlar.
Hayır. Hissetti hayvan bize.
Neyse.
Rüzgar tam ters esiyor rüzgar.
Kaç saat oldu? Köpekler de artık yıldı.
Gitti döndü geri.
Nasıl nasıl soluyor? Domuz da yoruldu.
E, yoruldu tabii.
Onun da canı var.
Ya.
Sadece köpeklerin değil yani, biz köpekler bakacak diyoruz ama domuz da ne biçim soluyor, nefes alıyor.
Ara şeyi hayanlara verdim mi?
Haber verdim. Hı hı. Ee, telsiz nerede?
Telsiz düştü.
Şeyle haber verdim ben, telefonla. Arabada olabilir.
Ha,
Koştuk veya bilmiyorum. Ne düştü?
dur.
Gidiyor.
Gidiyor ama bu yavaş gidiyor bak.
E domuz da yoruldu. Ne biçim nefes alıyor baksana.
Fazla hızlı gitmiyor.
Ya telsizi kaybettik mi acaba?
Koştuk ya burada, orada düşmüş olabilir.
Koştuk belki de ondan. Domuz da yorulmuş.
Domuz yorulmuş. Köpeklere saldırı ama nasıl?
Güzel ama bu da bir zevk.
Ya. Dönebilir.
Yine duracak bir yerde.
Ya duracak ya dönecek yine.
Herhalde bir dört saat oldu.
Oldu. Dört saati geçti.
dört saat.
Burada köpekler var, buraya çıkmadı bak.
Belki de geçti. Tavşan avcıları var orada.
Ha yukarıda evet.
Yine durdu.
Durdu.
Nerede durdu o?
Yine kangal arıyor. Emine Tepe altında.
Yok, Emine Tepe'nin altında değil. Şu şeyin hemen altında orada. Deride Emine Tepe'nin orası değil o.
Kangal çok mücadele etti.
Çok.
Pardon.
Hah.
Heh. Tek atıldı.
Tek atıldı. İnşallah hayırlı bir haber gelir. Yani bu domuz bugünkü avımızı bitirecek.
Böyle olursa öyle. Tek atıldığına göre.
İşte diğer köpeğimizi almanın da faydası bak, bırakmıyor köpekler.
Tabii.
İnşallah bu sefer vurulmuştur.
İnşallah.
Ama kameraya girme, girmedikten sonra vurulsa ne olacak? Biz vurmadık burada.
Girmemiştir. Nereden yok ki, kamera yok yukarıda.
Süleyman Ustalar ama aşağıda onlar.
Onlar daha aşağıda. Tek atıldığına göre yani
Köpek sesi de kesildi.
kesildi.
Çok mücadele.
Üç sefer buraya geldik ya. Kaç kilometre git gel git gel. Araba olmasaydı yetişemezdi yine.
Yetişemezdik, gidecekti.
Gidecekti tabii.
Neyse ki yetiştik. Döndürdük yine pusuya. Telefon da etmek istemiyorum. Silah patladı ama bozmayalım pusuyu.
Ama köpeklerin sesi de kesildi.
Kesildi dereye indi mi kesildi, belki yukarı çıktı yine ses çıkıyor. Arayalım mı?
Ara.
Telsizim bakayım, telsizden anons yapayım, arabadadır. Ya düştü ya arabada.
Araba.
Yine durdu.
Ha, da, domuz çok farklı.
Yine dur.
Elini domuz o kadar bir yorulmuş ki. Domuz kaldı beş metre bize. Nasıl nefes alıyor? Hani biz diyoruz köpekler bırakacak ya.
Ben gördüm.
Biz de gör, ben gördüm atmadım.
Ee, biz Alikadan <laughs> yanımızda.
İçeri.
Buna dur dedim, durmadı.
Ben onu içeride delecektim ama Ali abiye dua etsin. Yatsın kalksın. Tam hesap yerinde aradı. Domuz çaprazına kalmış. Öyle şey. Söyle şunu. Kelle alt tarafta örüyor. Kangal da örüyor. Oradan direkt indi. Baksana elinde kopmuş şeyden. Geldim. Halil abi aradı. Telefonu açtım.
Ben de kapatamadım. Bizi de duydu biraz.
Halil abi dedim domuza giriyorum. Telefonu cebe koyayım. Moruk etti böyle yan tarafta.
Yine durdu.
Ha, aynı durdu. Sarmış domuz sabahtan beri.
Domuz bitti.
Gitmiş içeride girip vurmakla vurmayınca şey alamayız köpeği.
Görüntü alalım diye vurmadım. Ben gördüm domuzu.
Görüntü de
Yok yok çıkacak o be. E, yoldan değil.
yavaş gidiyor yalnız domuz.
Yavaş, yavaş gidiyor.
Çeşme yanında bir on beş dakika dinlendi.
Duruyor, tekrar gidiyor. Hiç daha bu kadar da siyah domuz görmedim. Bana mı öyle geldi bilmiyorum.
<laughs> Normal.
Simsiyah ya.
<laughs> Siyah.
Normalde o kadar büyük domuzun şey olması lazım.
Biz nefesini duyarız şeyde domuzun.
He.
Soluk soluğa gider hayvan. Orman içinde.
Mustafa ile ne kadar araları şöyle iki metre yandan geçti Mustafa.
Evet.
Bana ses yaptı, bağırdı, bir kızdı. <laughs> Bir bayağı bir bozuldu ben içeri girince. Bu da nereden çıktı demişti. Önceden tanıyorum bak. <laughs> Bak geçen seneden tanıyorum.
Domuz yoruldu, bu domuzu içeride vuracağız. Hiç kıymeti kalmayacak.
Yani Oktay da aldı gitti köpekleri şey.
Üç oldu pusuyu geçiyor. Şimdi geçerse dördüncüye geçecek.
E, öteki köpekler neyle gitti?
Bilmiyorum ki beyimiz, bir sürü tavşancı köpeği var.
Hangiler? Yok o tavşancı var aşağıda.
Tavşan bir kıyamet kopardılar öte doğru yardım. Ah bir duydum çağırdı aşağı doğru.
Döndü bu tarafa yine.
Bu döndü bu tarafa.
Döndü bu da. Buralardan şey yapacak.
Bu bizi buldu.
Bak.
At at at. İsmail.
Kangal da şey.
İsmail at.
Kangal da şey.
Tamam.
Heh, bak buna buna. yedi yüz oku bunu, yaz mesajı gönder.
Ayhan, Apo.
Çabucak gelir. Geliyor tabii sen telefonu oynuyorsun. Ben İsmail.
Bak domuz geldi yine sizin arkanıza. Ben şimdi silah atacağım. Söyle arkadaşlar hepiniz güzel durun. Dördüncüye geçmesin artık bu pusuyu be.
Apa. Domuz yorulmuş. Peki de su içerken vuracağım.
Anladın mı Ayhan?
Anladım anladım.
Domuz yoruldu. Öyle! Yoruldu domuz, yoruldu.
Köpek yoruldu.
Köpek de yoruldu.
Arkadaş on altı derece sıcaklık var havada. Bırakma hayvanı ama can pekliğine gidiyor.
Bırak.
Vallahi can pekliği.
Haydi oğlum!
Yalnız tek köpek de kaldı.
Kangal yanına.
Kangal yani. Ya bu domuz geri dönebilir şeye. Geri döndü domuz.
Gene bir silah atıyoruz buraya geliyor ya.
Va, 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 vallahi döndü şeye geçecek. Aşağıdan geçitten geçecek ha. Vallahi aşağıdan geçecek.
Silah atıyorum buraya.
Yazdın mı?
Yazdım gönderdim ama.
Sadece domuz yorulmadı, biz de yorulduk. Mustafa gitsene çıkarasın bunu. Ben mi gideyim? Gideceğim mi ben mi? Gidiyoruz dedim. Ama şimdi bize ne yapalım zarması edelim. Sen neredesin? Sen neredesin? Beni, beni alsana bize sürü getir üstüne. Yeşil olsun. İki üç tane. İskaleye git bakalım bana atalım.
Yok köpek ya.
Bakalım galiba. Charlie yukarı gidiyor.
Dur bakayım İsmail.
Bence yukarı gidiyor. Bu Apo'nun köpek geldi.
Nasıl?
Apo'nun. Kaldır, kaldır. Kaldır be.
Açıklamıyor.
Kaldır be. Apo'yla mı konuştun? Hadi bakalım. İlmi şuraya, şuraya da alabilir çekmek için.
He?
Hani şuraya da geçebiliriz. Açığa çıkarsa görüntü alırsın. Şöyle. O artık aşağı dönmez, bunun arkasında.
İlmi aşağıda zaten.
Çıkarsa
Evet.
gömülüyor kanalına. Oh. Apo hiç uğraşma. Hiç bekleme. İlmi arkasında bu domuz çıkmıyor Apo. Domuz çok yorulmuş. Yani ya girip içeride vuracağız.
Vuralım.
Ama yapacak bir şey yok. Te ilmi arkasında bak silah atıyor gidiyor beş on metre duruyor gene. Domuzun nefesini nefesini duyduk biz. Ne biçim soluyor. Yorulmuş yani.
Çıktı yan, yanımıza doğru geldi buraya sanki geçti.
Şu anda ta kamışın içinde işte bak aramızda kangal da örüyor.
Şu anda tamam, ben de gireyim buradan sana.
Sen de gir biz de gelelim o patekadan o zaman.
Yok be gelsin.
He?
Buraya gelsin. Bir, bir
Tamam hadi
Buraya gelsene çıkmaz Mustafa bu domuz.
tarafa çıkacak bu. İlmiye söyleyelim atsın ya.
Ben çok yoruldum bilmem ama sen bilirsin Apo, yine de çıkar, seni şaşırtmayayım. Ama çıkacak domuz çıkardı bu zamana kadar biliyorsun.
Vallahi ben bakalım biraz daha. Ben Murat'a söyleyeyim o zaman gelsin de şeye. Aya. Benim olduğum yere de.
Dur bakayım İlmiye söyleyelim atsın silah atsın İlmi.
İlmi silah atıyor ama istersen İlmi'yi bir ara. Girersek haberleşelim üç yerden, ben de yukarıdan gireyim. Yani tehlike olmasın, başkası girmesin.
Bir görüşelim o zaman.
Görüş İlmi'yi de bana ara.
Tamam.
Sakatlık yapmayalım, gidip e, onu üçgene alıp vururuz içeride.
Tamam oldu.
Tamam, gitmiyor.
Yok be İlmi, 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 İlmi.
Tamam. Görüş İlmi'yle haber ver. Tamam.
Arasana sen İlmiye silah atsın be.
Dur, Apo görüşsün şimdi. Yanlış da yönlendirme Mustafa, çıkmaz deriz domuz.
Hayır.
Domuz dinlenir.
Bak.
Hop!
Söyle! Bu domuz çıkmaz be.
At bir iki tane daha silah İlmi.
Bak al arabayı şu patikadan girelim içeri.
At bir deneyelim, olmazsa yukarıdan da biz girelim.
Mustafa. Al sen arabaya gidelim şuradan girelim. Tamam İlmi. İlmi sen oradan girebilirsen gir.